Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bugüne kadar P K K terör örgütü ile ilgili çok defa programlar yaptık. Yorumlarımda P K K ile ilgili gelişmelere geniş yer verdiğimi hatırlıyorum. Son günlerde e, İmralı ile yapılan görüşmeler Türkiye'nin gündeminde. Bu görüşmeleri e, benimseyenler, bu görüşmelerden sonuç elde ederiz diyenler de var. E, görüşmelere e, olumsuz bakanlar da var. Ben olumsuz bakanlardan biriyim. Bu görüşmeler yapılırken işte P K K terör örgütüyle silahlı mücadelede sonuç alınamadı. Görüşmeler yoluyla e, hiç değilse sonuç alalım, kan dursun deniyor ve e, İspanya ve İngiltere örnekleri sunuluyor. İspanya'da Bask bölgesi için e, e, teröristler mücadele ediyordu biliyorsunuz. Teröristlerle uzlaşma sonucu İspanya'da terör bitti, doğrudur. İngiltere'de, Kuzey İrlanda'da daha doğrusu İ R A vardı. Ee, İ R A ile görüşmeler sonucu e, terör bitti, kan durdu, doğrudur. Ancak her iki ülkeyi, her iki bölgeyi ve her iki e, terörist grubunu P K K ile lütfen karıştırmayın. Bu gelişmeler kendi ekseninde değerlendirilmeli. İspanya'da uzlaşma sonu bitti dediğimiz terör örgütü de bir defa ciddi liderler vardı, ciddi düşünce adamları vardı ve terör örgütünde ne yaptığını bilecek seviyedeydi örgüt üyeleri. Ve e, Bask bölgesi başta olmak üzere İspanya'nın bölünmesi üzerineydi hesaplar. İspanya bu riski göze aldı ve İspanya e, bazı e, özerkliklere bölündü bu uzlaşmalar sonucu. İngiltere'de hakeza İngiltere'deki terör örgütünün yapısı dokusuyla P K K birbirine karıştırılmamalı. Oradaki e, terör örgütünün başında bulunanlarla Abdullah Öcalan çok farklı. Oradaki liderler tam bir düşünce adamıydı. Yine örgüt üyeleri çok seviyeli, eğitimli insanlardı. Bir de İngiltere ve İspanya'yı dışarıdan bölmek için ciddi karanlık güçler yoktu. Türkiye'de hal öyle değil. P K K'nın arkasında Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa'nın önde gelen güçlü e, lobileri var, güçlü e, ülkeleri var, güçlü karanlık güçler var. Bu bakımdan bir de e, P K K'yı yöneten o lider kadrosuna baktığımızda Abdullah Öcalan başta olmak üzere diğerleriyle çok farklı bir yapıda, dokuda olduğunu biliyoruz. Abdullah Öcalan'ın E, dağda zaman zaman işte internete düşen görüntüleri, değerlendirmeleri ve açıklamaları var. Yani e, gerçekten bir düşünce adamını çağrıştırmıyor, bir lider gibi davranmıyor. O bayanlara, bayan teröristlerle girdiği gönül ilişkileri, onlara yaptığı sapıkça değerlendirmeler vesaire, bunlar çok hoş şeyler değil. Yani neresinden bakarsanız bakın, e, İspanya'daki terör örgütüyle İngiltere'deki terör örgütü e, ve P K K'yı birbirine karıştırmayalım. Yani e, İ R A ile E T A'yı ve P K K'yı birbirinden lütfen ayıralım. Onlarla görüşmelerden sonuç aldı diye P K K ile e, görüşmelerden sonuç alacağız diye bir kaide kural yok. Ben İmralı'da e, görüşmeler yolu üzerinden sonuç alacağımızı hiç düşünmüyorum. Kaldı ki Abdullah Öcalan örgütün bir bölüm, örgütün anca bir bölümüne sözü geçiyor. Bir bölümünü yönetebiliyor. Örgütün İran ve Suriye kolları, kanatları tamamen Abdullah Öcalan'ın dışında hareket ediyor. Çünkü e, Türkiye'deki terörün yayılması, güçlü kalmasına en büyük desteği bugüne kadar Suriye ve İran üzerinden, Irak üzerinden verilmiştir. Bu bakımdan ben görüşmeler yolu üzerinden bir sonuç elde edileceğini düşünmüyorum. Kaldı ki bugün Türkiye'de tüm yazar çizer takımı, tüm köşe yazarları, tüm düşünce adamları, ilgililer, bilgililer kimler varsa herkes işte ne bileyim görüşmelere odaklanmış, görüşmelerden sonuç elde edileceğini sanıyor. Burada ciddi bir yanılgı olduğunu düşünüyorum. Yarın akşam tekrar buluşacağız.